Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlere yurt dışından getirdiğim bir ürün hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar, bazı anakartların PCI Express slotları arızalı oluyor. Arızalı olduğundan dolayı ekran kartı kullanamıyorlar. Bazıları anakart değiştirip çare sanıyor ama böyle daha uygun bir fiyata alarak bunu bilgisayarınızda ekran kartınızı kullanabilirsiniz. Olay çok basit. Ekran kartımızı buraya monte ediyoruz. Power supply'imizden gelen 6 pin girişimizi buraya ya da buradan da verebilirsiniz destek. Sonra PCI Express slotları var. 1X diye geçer, küçük. Onu da buraya bağlıyoruz. Ekran kartını istediğimiz yere montalayabiliriz yine. Sıkıntı çıkartmayacak. İsterseniz bunu yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde bir ürün. Gördüğünüz gibi. Ben kullandım. Bir tane hatta bir anakart var elimde. PCI Express slotu arızalı. Daha doğrusu ben gelen kartları bununla daha basit deneyebiliyorum. Yani arızalı mı, arızası ne? Hemen buraya bağlayıp yani dışarıda olmasına rağmen bir şekilde kullanabiliyoruz. Genelde minikçiler de kullanıyor bunu, madenciler. Bu tarz şeylere. Gördüğünüz gibi şöyle.